Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dediğim gibi sürpriz bir videoyla karşınızdayım. Avanos'a gidiyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, Avanos'a girmiş bulunmaktayım. Gördüğünüz gibi asma köprünün üzerinde yürüyorum. Ee, çok uzun bir köprü e, burası ve biraz e, ürkütücü. İlk başta çok korkmuştum. Çünkü insanlar e, yürüdükçe biraz sallanıyor. Ama daha sonrasında hani alışıyorsunuz. Ee, çok çok uzun bir köprü. Daha sonra köprünün sonunda indiğiniz zaman alt tarafta yeşillikler sizi karşılıyor. Ve insanlar orada oturup e, sohbet, muhabbet ya da yiyip içebiliyorlar. E, görüntüyü görüyorsunuz. Gayet güzel e, bir görüntüsü var. E, sizleri bu güzel doğa güzellikleriyle baş başa bırakıyorum. Hepinize iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, şimdi köprüden inip çarşı merkeze geldik. Ee, Avanos bildiğiniz gibi çanak ve çömlekleriyle meşhur. Ee, Nevşehir'in bir ilçesi. Bence Nevşehir'in en güzel ilçelerinden birisi. Şu anda görmüş olduğunuz tablolar var. Ee, bu tablolar da hemen e, o kısımda bulunuyor. Sanat kordonu var. Sanat kordonunda arkadaşlar Avanos'ta her yıl düzenleniyormuş. Ee, sanatçıların katılımıyla e, sanatçıların eserlerini insanlara göstermek için, yani kalıcılığını arttırmak için bu şekilde ser-, seramik tablolar oluşturmuşlar. Ben de hepsini tek tek sizler için çektim. E, hepinize iyi seyirler tekrardan.
Evet arkadaşlar, şimdi çarşının diğer bir kısmına geçtim. Ee, burası Asma Köprü'nün arkasına düşüyor. Ee, burada arkadaşlar tarihi eski binalar var. Ee, ve seramik atölyelerinden var arkadaşlar. Çanak çömleğin yapıldığı dükkanlar mevcut. Ee, burada hediyelik eşya olsun vesaire hepsini bulabilirsiniz. Ee, Avanos'un çok e, renkli bir şey var, görüntüsü var. Yani merkezin e, çok renkli bir görüntüsü var. Ağaçlar olsun, dükkanlar olsun, evlerin dışları olsun arkadaşlar. E, biraz renkli. E, ben renkli sevdiğim için hani benim çok hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi renkli bir dükkanın önündeyiz tekrardan. Arkadaşlar şöyle gösterelim. E, tarihi eski evler var. Tabii tam araştırma fırsatım olmadı. Buralar hani önce neydi e, onu tam olarak bilmiyorum. Ama görüntü güzel. İnsanlar gelip fotoğraf çektiriyorlar. Bu şekilde gösterelim. Evet, burası da böyle bir yer. E, Nevşehir düz bir alan olmadığı için, dağlık bir alan olduğu için çıkarken biraz zorlanabilirsiniz. Mesela bunun yukarısı biraz yokuş. Evet, gördüğünüz gibi tekrar renkli bir e, ev gibi herhalde ya da atölye, tam bilmiyorum. Kapısı açık ama kimse yok içeride. Bu şekilde dış, dışı renkli oluyor arkadaşlar. Şöyle size gösterelim. Dediğim gibi arkadaşlar biraz yokuş yukarı çıkarken zorlandık. Ama görüntü güzel. Eğer gezmediyseniz, gezmeyi düşünüyorsanız, böyle bir böyle yerler hoşunuza gidiyorsa, böyle tarihi olsun, eski e, binalar olsun, gezmenizi tavsiye ederim. Benim çok çok hoşuma gitti. Bence Nevşehir'in dediğim gibi en güzel ilçelerinden birisi diyebilirim. Evet arkadaşlar, birinci turumuz burada sona ermiş bulunmakta. İkinci turumuzda sizlere Şairler Sokağı'nı tanıtacağız. Gördüğünüz gibi burası da Şairler Sokağı'nın girişi. Evet, bu tarz videoları istiyorsanız, kanalımda görmek istiyorsanız beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.